Merhaba arkadaşlar, hepimiz kan testleri yaptırıyoruz. Bazen kendimize, bazen de çocuklarımıza. Bazen bu laboratuvar testleri elimize ulaştığında özellikle de potasyum, ALT, AST ya da kreatin kinaz gibi bazı değerlerin anormal derecede yüksek çıktığını görebiliriz. Özellikle SMA gibi bazı hastalıkların, kas hastalıklarının çok fazla arttığı bu dönemde doğal olarak bizi de endişelendiriyor. Peki bu yüksek değerler her zaman ciddi bir hastalık sorunu anlamına gelir mi yoksa nedir? Cevap veriyorum, bazen hayır. Çünkü kan testlerinde çok yaygın görülen ancak doğru anlaşılması gereken bir durumdan bahsedeceğiz bugün. Hemoliz kaynaklı yanlış yükselmeler. Basitçe hemoliz dediğimiz durum kanımızın alınma veya işleme sırasında kırmızı kan hücrelerinin parçalanması ve içindeki maddelerin kana karışması demektir. Bu bir hastalık değildir. Genellikle bir örnek alma veya taşıma hatasıdır. Peki hemoliz neden oluşuyor? Kan aldığımızda uygulanan bazı işlemler hücrelerimizin hassas duvarlarını zorlayabilir. İlk olarak aşırı sıkma, yani turnike olayı. Kan örneği alınırken eğer kolunuz çok uzun süre sıkı bir şekilde turnike altına alındıysa bu hemolize neden olabiliyor. İkincisi zorlayarak alma. Damar yolu zor bulunduğunda ya da damar yeterince kan vermediğinde kanın şırıngaya hızla çekilmesi veya iğnenin çevresindeki dokuya yoğun bası uygulanarak kanın adeta tüpe sıkılması bu işlemi arttırıyor ve çocuklarda en çok gördüğümüz kısımda kolun zorlanarak aşırı sıkılarak kan alma işlemi. Üçüncüsü tüpe hızlı boşaltma. Kanı diyelim ki düzgün bir şekilde şırıngaya aldı. Eğer çok hızlı bir şekilde tüpe sıkıyorlarsa bu da aynı duruma neden olabiliyor. Dördüncüsü sallanma. Diyelim ki hiçbir sorun yok. Her şeyi mükemmel bir şekilde aldırdınız. Kan örneğiniz laboratuvara taşınırken aşırı derecede çalkalanırsa, yani bu çalkalanma nasıl olabilir? Kan örneği alındıktan sonra hızlı bir şekilde çalkalanma olursa veya elinde götürürken bir yere düşürüp sonrasında tekrar alıp götürmeye çalışılırsa bu durum gerçekleşebiliyor. Bu durumlardan her biri kan hücrelerinin adeta bir balon gibi patlamasına yol açar ve patlayan hücrelerin içindeki her şey testin yapıldığı sıvının içine, yani serum ya da plazmanın içerisine karışır ve sonuçlar laboratuvar cihazını yanıltır. Peki hücreler patladığında hücrelerin içindeki hangi maddeler çıkıp kan değerlerimizi yükseltiyor? Birincisi potasyum. Bu belki de hemolizin en kritik göstergesidir. Kırmızı kan hücrelerinde kanda dolaşan miktarın tam 25 katı kadar potasyum hücre içinde vardır. Yani hücre dışındaki miktara göre hücre içinde tam 25 kat potasyum vardır. Eğer hücreler parçalanırsa potasyum değeri anında ve tehlikeli seviyelere yükselebilir. Bu yükselme kalp ritmini etkileyebileceği için doktor tarafından en çok önemsenen ancak aynı zamanda en çok hata yapılan yanlış çıkan değerlerdir. İkincisi LDH. Bu enzim vücuttaki hemen hemen tüm hücrelerde bulunur ve bir hücre hasar gördüğünde bunun kırmızı kan hücresi ya da kas hücresi olduğunu bakılmaksızın LDH kana sızar. Ve kırmızı kan hücrelerinde de LDH açısından çok zengin olduğu için hemoliz durumunda bu değerler normal aralığın kat kat üstüne çıkabilir. Üçüncüsü AST ya da SGOT. Karaciğer ve kas enzimi olarak bilinse de kırmızı kan hücrelerinde de bir miktar bulunur ve hemoliz sonrasında AST değerinin yükselmesine neden olabilir. Burada en çok gördüğümüz şey ALT değerinin normal olmasına Fizik muayenede karaciğer ya da dalak büyüklüğü olmamasına rağmen AST'nin normale göre birazcık daha artmış olmasıdır. Üçüncüsü kas enzimleri. Videonun başında da söylediğim gibi SMA gibi kas hastalıkları bu dönemde çok fazla gündemde. Bu kas enzimlerinin yani kreatin kinaz yani CK'nın kan alınırken damarın etrafındaki kola ya da kasa uygulanan uzun süreli baskı veya sıkma sadece hücreleri değil o bölgedeki kas dokusunu da geçici olarak zorlar. Bu zorlanma nedeniyle CK veya aldolaz gibi kas enzimleri de yükselmiş olarak görünebilir. Burada en önemli nokta kas hastalıklarında bu CK değerlerinin 10.000 gibi çok yüksek değerlere çıkması, sıkma sonrasında görülen değerlerin ise 500'ün altında olması. Tabii ki bu tarz durumlarda gene doktora gidin diyeceğim. Biraz sonra hikayenin o kısmına da geleceğiz. Peki bu değerlerin yüksek olduğunu gördüğünüzde ne yapmalısınız? Birinci adım, sakin kalın ve paniklemeyin. Unutmayın, potasyum, LDH, CK gibi değerler laboratuvar sonuçlarında aniden çok yüksek çıktıysa genellikle ilk şüphe hemolizdir. Sonucunuzda laboratuvar tarafından düşülmüş hemolizli örnek not olup olmadığını kontrol edin. Eğer böyle bir şey varsa ciddi bir rahatlama sağlayın. İkinci adıma geçtiğinizde doktorunuzla iletişim kurun. İster pediatri branşı olsun, ister diğer dahili branşlar olsun, kan istenen bütün branşlarda aslında bunun yapılması gerekir. Öncelik asıl olan çocuğun ya da kişinin, hastanın kliniğidir. Yani fiziki muayenede ya da sorgulama sırasında düşünmediğiniz bir şey kanda yüksek çıktığında sorgulayıcı olarak bakması lazım doktorlarınızın. Eğer bu olmazsa basit bir değer yüksek çıktığında Sivas'ta daha öncesinde gördüğüm gibi Kayseri, Ankara, İstanbul gibi farklı illere, farklı uzmanlık alanları için gönderildiğinize şahit kalabilirsiniz. Bu yüzden doktorunuzla iletişim kurmayı asla unutmayın. Değerlerinizi mutlaka doktorunuzla paylaşın. Doktorunuz bu testlere yorum yapsın. Eğer sadece potasyum, LDH ve AST gibi değerler anormal yüksekken karaciğer ve böbrek fonksiyonu gibi diğer değerleriniz normalse bu çok güçlü bir hemoliz belirtisidir ve doktorunuz muhtemelen kanın nasıl alındığını sorgulayacaktır. Üçüncü aşamada doğrulama testi için yeniden kan verilebilir. Doktorunuzun talimatıyla bu şüpheli değerler doğrulamak için ikinci bir kan testi istenebilir. Bu aşamada dikkat edilmesi gereken birkaç tane önemli nokta var. En önemlisi az önce hemolize neden olan şeylere yapmamak. Nedir bu? Çok nazikçe, turnike süresi kısa tutularak ve kanın akışını hızlandırmak için hiçbir şekilde sıkma veya baskı uygulamadan kan alınmalıdır. İkincisi, örnek alındıktan sonra nazikçe karıştırılmalı ve hemen laboratuvara gönderilmelidir. Yani az önce söylediğim gibi tüpün içerisindeki ani çalkalama da buna neden olabileceği için oradaki sağlık görevlisinin bu kanı çok nazik bir şekilde yavaş yavaş karışmasını sağlayıp sonrasında tüpe düzgün bir yere bırakıp sonrasında teste bekletmeden göndermek lazım. Çünkü bekleme de bir hemoliz sebebidir arkadaşlar. Eğer ikinci yapılan testte bu normale döndüyse içiniz rahat olsun. Sorun bir hastalık değil, sadece örnek alma hatasıydı. Kan testleri sağlığımızın monitorizasyonu yani anlaşılması için çok önemli bir araçtır. Ancak test sonucunun her zaman mutlak doğruyu yansıtmayacağını unutmamak gerekir. Özellikle bizimki gibi klinik branşlarda muayene sürecini, sorgulama sürecini ne kadar uzun tutarsanız bu tarz gereksiz hatalar ve gereksiz işlemlerin de önüne geçmiş olursunuz. Çünkü çocuklarda alınacak her fazladan örnek, her tekrar test Onun psikolojisine verilen ciddi bir yaradır. Videonun başından beri anlattığım bilgileri bilmek sizi gereksiz stresten ve ek testlerden korur. Maddi, manevi, ruhsal olarak çocuğunuzu ve ailenizi bir tık öteye götürür. Eğer yüksek çıkan değerlerinizin tek sebebi hemoliz ise bu laboratuvarın tekrarıyla kolayca çözülebilir bir sorundur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar.